Suskunun gölgesinde haykırıyorum, Acı çekilmiş bir yürekte çırpınıyorum. Gözü yaşlı bir çocuğa sarılıyorum. Haksızın karşısın. Hep karşısında susamıyorum. Sensizliğin karşısında, hep karşısında tükeniyorum. Yanıyor sokaklar yüreğim darda, direniyor halkım mahpuslarda. Sen de yandın sol yanımda, yaralı yanım Yanıyor sokaklar yüreğim darda, direniyor halkı mahpuslarda. Sen de yandın sol yanımda, yaralı yanımda. ...te ben ortasında kalmışım bu yangınları. Nereye dönsem gözyaşı... ...nereye dönsem zulüm... ...sen ki gülüm... ...içimde bir umut olmuşsun. Bunca acının karşısında... ...ve çoğalmış yüreğimi doldurmuşsun. Söyle... ...ben şimdi nasıl susayım? Direnişim sana... ...direnişim acıya zulme ve göz yaşına. Gel gölüm, gel sol yanım. Beni bu kavgada yalnız bırakma. Beni bu kavgada yalnız bırakma. Yanıyor sokaklar, yüreğim derda. Direniyor halkım. Yanıyor sokaklar yüreğim darda Dileniyor halkın mahpuslarda Sen de yandın sol yanımda Yaralıyam ben